Ee, bayılttı arkadaşını. <laughs> Oğlum bunlar nasıl bir şey?
Ben senin gibi eşlere oynayışınızın da.
Şimdi ne diyor lan öyle? iki yüz can. Okey. İki numaraya bak. Ya, tamam. yüz seksen beş büyük efendim. Oğlum bu nasıl olabiliyor? Varan hile röntgen. Ee, daha bir kişi de hile gibi geldi bana. yüz altmış sekiz maç görüyor. Abi nasıl olabilir şimdi? Kaç adam öldürmüş oluyor yüz altmış üç maçta? Yani yüz altmış üç kere ölmüşse yirmi yirmi mi oluyor? Yok bu ne yirmi? yirmi fazla. yirmi kaç? yirmi mi kilo oluyor? Yok, otuz. otuz kilo oluyor değil mi? yüz altmış otuza böl. Yok, yüz altmışı yirmiye böl. sekiz K D olur. Bak yirmiden fazla maç almış here. Abi yok, hiledir bu. Bak çünkü öyle oluyor. Bu da hile yani. Bak şimdi altı K D yok şimdi. yüz altmış beş altı K D ne olur? on kill mi olur? on altı K D olur. yirmi kill olsa sekiz K D olur. Abi yirmiden fazla kill nasıl alınabiliyor ki? Yalan. Lan bu acayip bir oyuncu. Tamam. Bak, bak bu da da bak bu otuz kill falan almış galiba. otuzdan da fazla almış. yüz sekseni şimdi altıya böl ne oluyor? Kaç? yüz seksen kere öldüyse ee, gördü. Ha, öldürdü. Ama hile bak, bu da iyi bak. yüz seksen yüz doksanla altı olsa, hatta beş ol, yüz seksene beş olsa Hesaplar önemli. Bak yüz seksen kere öldükse kaç kere öldürmüş? doksan kere öldürürse iki K D olur değil mi? Belki her zaman ölmedi. Hesaplamama tüküreyim ben. Bok gibi hesaplama yaptım ben. Adam ya hiç ölmediyse. Bak bu nasıl oluyor mesela? seksen dokuz maçta iki virgül sekiz K D ile elmas olmak. Ha tamam, olabilir. Ölüm tekrarımı izleyeyim. Ben onları nasıl vuramadım ya? Direkt futbolu beni aldı ya. Vallahi ki ya. Abi Kaşmir'in oynayışa bak. Bir de beni bak orada görüyor mu? Bak yok yok, hiç görmüyor. Duvar arkası vuruyor. Hile. Like at ve abone ol. Şimdi bak yürü git. Like at, abone ol. İstediğini yapabilirsin. Bay bay. Görüşürüz.